Gün sonunda orta vadeli plan piyasa tarafından nasıl karşılandı? Öne çıkan başlıkları konuşacağız. GCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR bu bölümde konuğumuz. Hoş geldiniz. Merhabalar Kudret Bey.
Merhaba Merve Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sizin öne çıkardığınız başlıklar neler? Enflasyon hedefi, kur korumalı mevduata ilişkin verilen mesajlar, Merkez Bankası'nın araç bağımsızlığı gibi önemli başlıklar. Nasıl karşıladı piyasa bu mesajları?
Tabii OVP iki aşamada çok kritik bir yol haritası oluşturdu bize. Daha önceki OVP tarafında yapısal reform tarafı çok fazla yoktu. Bu sebeple de yapısal reform tarafı da uzun vadeli konjonktürde oldukça önemli. Tabii işin biz makroekonomik çerçevesine baktığımız zaman özellikle enflasyon ve faiz dinamikleri, istihdam büyüme dinamiklerindeki sonuçlar önemliydi. Nitekim gerçekleştirilen tahminlerde özellikle bu yıl sonunki enflasyon hedefinin, enflasyon beklentisinin %65 olması piyasa konjonktürü çerçevesinde paralel bir rakam olmasıyla aslında rasyonel bir bakış açısını temsil ediyor. Tabii burada özellikle Merkez Bankamızın son gerçekleştirmiş olduğu enflasyon raporu sunumunda baz aldığı enflasyon beklentisi, sonraki Merkez Bankası kararında beyanatta vermiş olduğu yukarı yönlü revizyon buna da paralel bir şekilde ilerledi. Bu açıdan baktığımız zaman da enflasyon temasındaki yıl sonu beklentisi paralel ve rasyonel bir beklenti olarak karşımıza çıkıyor. Tabii özellikle satır aralarında dikkat edilmesi gereken belli başlı hususlar vardı. Sayın Erdoğan'ın vurguladığı sıkı para politikası ile birlikte enflasyonun tek haneye düşürülme hususu. Nitekim %5 tarafında beklentiler genellikle hep bu şekilde etkisini sürdürmekteydi. OVP tarafında da burada %8.5'lik bir rakam söz konusu 2026 sonu itibariyle. Tabii buraya kadar yaşanılacak düşüşlerde özellikle sıkı para politikası teması çok önemli. Merkez Bankamızın son gerçekleştirdiği faiz artışı ve piyasa beklentisinin çok üzerinde oluşturulan faiz artışı bu noktada para politikası tarafındaki o sıkılık, enflasyonla mücadele konusundaki o umudu çok fazla arttırmıştı. Bu açıdan baktığımız zaman Erdoğan'ın da vurguladığı o sıkı para politikası gelecek dönemde Merkez Bankamızın faiz tarafındaki aksiyonlarının sürdürülmesine olanak tanıyor. Tabii burada belli başlı soru işaretleri olabiliyor. Yani biz enflasyonla mücadele konusunda sıkı para politikasına devam edeceğiz. Bu kararlılığımız sürecek. Ama %4,5 ortalama büyüme ile devam ederken istihdam piyasasında herhangi bir bozulma olmayacak. Bu süreci tamamlamamız gerekiyor. Ama bunun içerisinde özellikle bizim de içinde bulunmuş olduğumuz konjonktür gereği enerji ve gıda tarafındaki değişkenlik çok önemli. Özellikle dün de bu konuyla alakalı globalde önemli bir haber akışı geçmişti. Suudi Arabistan ve Rusya tarafındaki üretim kesintisi ve petrol fiyatlarının 90 doları aşan bir seyriydi. Bu da işin enerji maliyetlerini gelecek dönemde daha fazla konuşmamıza olanak tanıyacak. Özellikle biz bu noktada global taraftaki bakış açısını daha üst noktaya taşıyabilirsek buradaki aradaki olumsuz görüntüyü daha yaşanılabilir hale çekebiliriz. Bu açıdan da özellikle gelecek dönemde Türkiye'nin global taraftaki mevcut ekonomik aksiyonları ve yapısal reformları nasıl tanıtacağı ve buradaki bakış açısının ne kadar iyi bir noktaya taşınacağı bu modellemelerde daha başarılı olup olmadığımızı görebilmemiz açısından da önemli olacaktır. Çünkü bildiğiniz gibi dünyada enflasyonla mücadele konusunda sıkı para politikası aksiyonları gerçekleşirken bunun neticesinde büyüme tarafında fedakarlık yapılmak durumunda kaldı. Bu iki dengeyi bir arada götürebilmek iktisadi anlamda neredeyse mümkün değil. Bu açıdan da özellikle enflasyonla mücadele konusunda atılacak adımların arka planı da büyüme dinamiklerini etkilememesi açısından dışarıdan gelecek talebi de çok iyi bir şekilde anlatabilmek lazım. Yani özetle iletişim politikamızı çok daha üst noktaya çıkartıp beklentideki katılığı kırdığımız zaman o hedeflerimize olan inanç daha fazla artar. Biz de bu sonuçlara ulaşabilmek konusunda oldukça iyi bir rol alabiliriz. Bu anlamda tabii ki gelecek dönemdeki dış görüşmeler çok önemli olacaktır. Zaten Sayın Cevdet Yılmaz ve Sayın Mehmet Şimşek bu konularla alakalı gelecek dönemde, yani Eylül ayı içerisindeki görüşmelerini biz izliyor olacağız. Kredi derecelendirme kuruluşlarının buradaki açıklamalarını takip ediyor olacağız. Merkez Bankamızın da yeni dönemdeki aksiyonlarını dikkate takip ediyor olacağız. Şu an için baktığımız zaman Borsa İstanbul 100 Endeksi 8250 puan seviyesinde 0.18'lik bir günlük pozitif performans sergiliyor. Yani çok ciddi Borsa İstanbul'da yukarı yönlü ya da aşağı yönlü bir reaksiyon yok. Belli bir stabilde hareketlerini devam ettiren bir görüntü var. Gün içerisinde %1'lik bir pozitifliğe çıktığını görmüş olduk. Ama şu an için şu çerçevede baktığımız zaman da en azından pozitif bir tarafta kademeli bir şekilde hareketliliğin devam edebilme senaryosu ön planda. Yılbaşından bu yana şu anda baktığımız zaman %50'lik bir performans var. Seçim sonrasından itibaren de kabaca %85'lik bir yükseliş eğilimi gördük borsada. Belli başlı doygunluklar ya da yorulmalar olabiliyor ama genel anlamda baktığımız zaman da kabaca 13 günlük üstel hareketli ortalama 7950, hani psikolojik 8000'lerden geçiyor. Bu bölgenin altında kalıcılık olmadığı müddetçe de herhangi bir sorun görmüyoruz. Bu açıdan yukarı yönlü hareketlerini önce 8380, 8400 bölgesine, daha sonra da 8650 bölgesine taşıyabilme ihtimalini biz hala kuvvetli görmekteyiz.
Şöyle sorayım, orada hani bir yukarı yönlü hareket var ve tabii bu kadar yükselişin acaba bir yerde geri dönüşü olur mu sorusu da soruluyor. Özellikle bu halka arz hikayeleri çok önemli biliyorsunuz. Yani çok ciddi bir talep var halka arzlara. Oradaki hareketlerin ne kadar sağlıklı olduğu, yani hem talep açısından hem şirketlerin okunması açısından da biraz tartışılmaya, konuşulmaya başlandı. Dolayısıyla hani bu soruyu sormak bana biraz böyle kamu yararına gibi geliyor. Çünkü herkes borsaya girmeye ve herkes borsa konuşmaya başladı. O yüzden neye dikkat etmek lazım burada ya da hani hareketi bozacak bir beklenti var mı? Dışarıyı, içeriği nasıl görüyorsunuz?
Öncelikle şunu vurgulamakta fayda görüyorum. Enflasyon olan ülkelerde borsa cephesinde yukarı yönlü reaksiyonlar aslında şaşırtıcı olmaz. Burada sadece sizin endeksteki hareketin devamlılığı sağlanırken seçmiş olduğunuz sektör ve şirketlerin performansları önemli. Bazen oluyor ki sizin seçmiş olduğunuz şirket endeks düşerken size kazanç sağlayabiliyor. Çünkü sizin şirketiniz düşmüyor. Yani ya da endeks yukarı çıkarken sizin seçmiş olduğunuz şirketiniz zarar görebiliyor. Yani burada sizin aslında endekse paralel giden şirketlerle mi hareket ettiğiniz, yoksa geride kalmış ama gelecek dönem için potansiyel olan şirketlerle mi çalıştığınız çok önemli. Yani ortaklık sağladığınız şirketler hangileri, bunlara bakmak lazım. Yani şu an için mesela enflasyon temasını konuşuyoruz. Enflasyon temasını konuştuğumuz zaman örnek veriyorum, fiyatlara en kolay bir şekilde yansıdığını gördüğümüz işte gıda perakende diyoruz, işte gıda içecek diyoruz. Bunlara bakarız mesela. Örnek veriyorum, gıda içecek sektörüne baktığımız zaman bugün incelediğim aylık bazda dolar grafiğini incelediğimizde daha yeni yukarı yönlü potansiyel anlamında bir görüntü sağlanabiliyor. Demek ki burada belli başlı kırılganlıklar var. Yani her sektörle değil de öne çıkan sektörlerin yılın kalan bölümlerinde endeks tarafındaki harekete destekleyeceği bir senaryo olabilir. Bu sebeple de yatırımcıların finansal okuryazarlığı tarafında daha üst noktalara çıkması, faaliyet raporlarını, bilanço görüntülerini, rasyolarını ve fiyat analizlerini birlikte değerlendirerek bir sonuca varması gerektiğini söyleyebiliriz. Ama kulaktan dolma sosyal medya tarafındaki tiyolarla hiçbir şekilde araştırma yapmadan gidildiği zaman geçtiğimiz dönemlerde de bunu görmüştük. Maalesef tepelerde malda kalma psikolojisiyle ciddi anlamda sorun yaşanabiliyor. Halka arz tarafı da aslında geçtiğimiz yıldan bu yana çok fazla popülerliğini kazanan bir görüntü oldu. Halka arzın amacına yönelik adımların atabilmesi, halka arzda gerçekten, yani halka arza katılan şirketlerin bunu neden yaptığı, ve bu geliri nasıl harcayacakları, bunların hepsi çok önemli. Yatırımcılar da özellikle bu noktada işte belli başlı çerez tabiri kullanacağımız hani gelirlerle süreci devam ettirmeye çalışıyor. Bu bir noktada ister istemez olumsuz bir senaryo oluşturabiliyor. Çünkü şirketlerin özellikle temel çarpanları anlamında el değmeyecek noktalara çıktığı bir ortamda hala momentumla, popülerlikle bu sürecin devam ettiğini görebiliyoruz. Ve bunun dönüşleri de keskin anlamda yatırımcılara zarar verecektir. Bu açıdan baktığımız zaman evet, halka arzlar çok önemli, amacı çok kritik, tabana yayılması açısından da çok önemli, finansal anlamda da yatırımcıları geliştirebilmek anlamında kıymetli. Ama yatırımcıların da bu noktada daha dikkatli bir şekilde olması gerektiğini unutmayalım ve bu sebeple de yılın kalan bölümlerinde evet borsa yükselecek, yükselmeye devam edecek, belli başlı yorgunluklar ve düzeltme eğilimleri oluşturacaktır ki sağlıklı trend için bu zaten olması gereken bir şey. Önemli olan siz bu dönemde nerede, hangi şirketle, hangi sektörle ortaklık yapacaksınız? Bunlara çok fazla dikkat etmemiz gereken bir dönemden geçiyoruz.
Çok teşekkür ederim Kudret Bey değerlendirmeleriniz için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. YCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ayyıldır'ı ağırladık.